Selam arkadaşlar. Bugün boks maçı yapacağız. Evet.
Herkese merhabalar.
Evet arkadaşlar. Hadi geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu boks maçı. İki tane karakterimiz olacak. Birisi yarasa, birisi örümcek. İkisinin de annesi babası ölmüş. Beş parasız, pulsuz kalmışlar. Onları şimdi boks maçında göreceğiz. Hadi geçelim.
Evet seyirciler. Bugün kanlı bir gece olacak. Bir yanda örümcek, bir yanda yarasa. Bugün kanla yatacaksınız. Bugün çok, çok büyük bir savaş olacak. Kazanan kazananın olacak.
Evet. Ben örümcek. O yarasayı ısırarak geberteceğim. Başını kopartacağım.
İtadı kim olsun? Ben yarasa. O örümceği elime geçireceğim. Kafasını koparıp kavurma yapacağım. Çok lezzetli olur. Hem de kelle paçası. Hem de örümcek adam tadı çok güzel olur. Mis mis.
Fighting the devil.
Gel buraya örümcek. Aa yarasa.
Senin sonun olacağım örümcek adam. Seni ızgara yapacağım.
Seni ısırarak geberteceğim.
Vazgeçtim. O planımdan vazgeçtim.
Sus artık, bir sus. Yemekten konuşmayı bırak.
Izgara olacak bir yere.
Geber yarasa, geber. Geber.
Dört tane kolun var diye.
Geber yarasa. Geber.
Oynak kobra.
Geber yarasa, geber. Seni ısırarak geberteceğim. Geber ulan, geber yarasa.
Kim o?
Kazanan örümcek. Isırıklarım diyorum.
Kazanan. Kazanan. Örümcek. Şimdi size kısaca bir şey soracağım. O yarasayı ne yapacaksınız peki?
Isırarak geber.
Çok güzel gidiyor.
Büyük ödül zamanı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, boks maçımız böyleydi. Acaba sizce yorum, yarasaya ne oldu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Diğer videolarımızı da izlemeyi de unutmayın.
Bizim top videomuz var bugün. Onu da izlemeyi unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atın.
Like atmayı unutmayın.
Bir